Kader. Kader, kader, kader.
At silahını.
Silahımı falan bırakmam. Gelmeyin dedim. Kadının kafasına sıkarım. Yaklaşmayın.
Yapma ne olur, bırak.
Buradan çıkamazsın. Bırak kadını.
En azından denerim amirim. Öyle hemencecik kolayca teslim olacağımı düşünmediniz herhalde.
Ne diyorsa yapın ne olur, çocuklarım var benim. Ölmek istemiyorum.
Bakın bakın. Duydunuz mu zavallı kadını, çocukları varmış. O çocuklar öksüz yetim kalsın ister misiniz amirim? He? Bana bakın. Hemen elinizdeki o silahları yere bırakın. Yoksa kadının kafasına sıkarım. Sıkarım. İndir. İndir.
Tamam. Tamam. Sakin ol.
Easy, yavaş yavaş. Yavaş yavaş, easy. Aferin. Şimdi ayaklarınızı uzaklaştırın bakalım o silahları. Aferin. Bana bakın. Şimdi ben bu hanımefendiyle ufak bir yolculuğa çıkacağım. Bizi takip etmeye kalkarsanız... Fraumur! Yani kadın ölür. Sakın. Easy. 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 O zavallı çocukları düşünün. Zavallı çocukları anasız kalmasınlar. Easy. Yaklaşma. Yaklaşma, sıkarım kafasına. Easy. Şş, şş, şş. Sakin ol. Sakin ol. Sana bir zarar vermeyeceğim. Sakin ol. Sakın yanlış bir hareket yapayım deme. Sakın. Gir lan sen de içeri. Gir, kafanı sıktırtma bana. Gir. Gir dedim. Şunlara bak şunlara. Zorla kendilerini öldürecekler bana. Bu adamın kaybedecek hiçbir şeyi yok. Canına susayan karşıma çıksın. Gelmeyin. Şşş.
Kader. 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 Kader kalk.
Eylül. Yaşıyorsun.
Vallahi yaşıyor. Capcanlı karşımızda.
Ama öldün. Öldün yani, doktorlar bize öyle söyledi.
Ölmedim işte Kader. Yaşıyorum. Ya hepinize her şeyi anlatacağım. Ama şimdi kardeşimin yanına gitmem lazım. Büşra'ya bir şey yapacak.
Ya Eylül kim Büşra'ya ne yapacak?
Dokundunuz değil mi? Hayalet falan değil yani.
Evet. Ben mıncırdım. Gerçek işte.
Nasıl olur bu ya?
Ya kızım. Ya neyse ne ya. Sonuçta kardeşimiz yaşıyor yani. Kızım Eylül yaşıyor, ölmemiş.
Korkma canım, şimdi Toprak abin gelip söyler ne olduğunu, tamam mı? Ha, ne olmuş Toprak?
Polis burada kalmamızı söyledi. Burası güvenliymiş.
Ne olmuş ama?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Büşra.
Ablacığım.
Eylül. Eylül sen yaşıyorsun.
Feride. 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 Feride.
Biliyordum. Abla biliyordum. Biliyordum ölmediğini biliyordum ablacığım.
Ablacığım. Buradayım geldim. Geçti bitti buradayım.
Eylül yaşıyor. Sen nasıl bu kadar sakinsin ya?
Feride ben sana anlatmak istedim aslında ama...
Neyi ya? Neyi anlatacaktın? Biliyor muydun Toprak? Sen nasıl gizlersin bunu? Sen neyi gizledin bizden ya? Eylül. Feride Hanım. Feride Hanım. Eylül. Ah canım benim. Ah benim güzelim benim.
Şoklardan şoklara giriyorum resmen. Hocam siz de mi biliyordunuz?
Hocam, mektubu gösterdiğimizde niye inkar ettiniz?
Hocam nasıl saklarsınız böyle bir şeyi? O kadar üzüldük, o kadar ağladık. Nasıl yapabildiniz ya?
Ya bir açıklama yapar mısınız? Eylül.
Kemal burada.